Tılsım-ı kainatı keşfeden, Kur'an-ı Hakîm'in mühim bir tılsımını halleden 30. söz. Ene ve zerreden ibaret bir elif bir noktadır. Şu söz iki maksattır. Birinci maksat, enenin mahiyet ve neticesinden, ikinci maksat, zerrenin hareket ve vazifesinden bahseder. Birinci maksat, Bismillahirrahmanirrahim. İnna aradna'l emanete ale's-semavati vel ardı vel cibali feebeyne en yahmilneha ve eşfakne minha ve hamaleha'l insan innehu kâne zalûmen cehûlâ. Şu ayetin büyük hazinesinden tek bir cevherine işaret edeceğiz. Şöyle ki, gök, zemin, dağ tahammülünden çekindiği ve korktuğu emanetin müteaddit vücuhundan bir ferdi, bir veçhi enedir. Evet, ene, zamanı Adem'den şimdiye kadar alem-i insaniyetin etrafına dal budak salan nurani bir şeceri tuba ile müthiş bir şeceri zakkumun çekirdeğidir. Şu azim hakikate girişmeden evvel, o hakikatin fehmini teshil edecek bir mukaddime beyan ederiz. Şöyle ki, ene, künûz-u mahfiye olan Esma-i İlahiye'nin anahtarı olduğu gibi, kainatın tılsım-ı muğlakının dahi anahtarı olarak bir muamma-i müşkil küşadır. Bir tılsım-ı hayret fezadır. O ene, mahiyetinin bilinmesiyle o garip muamma, o acip tılsım olan ene açılır ve kainat tılsımını ve alemi vücubun künuzunu dahi açar. Şu meseleye dair Şemme isminde bir Risale-i Arabiyem'de şöyle bahsetmişiz ki, alemin miftahı insanın elindedir ve nefsine takılmıştır. Kainat kapıları zahiren açık görünürken hakikaten kapalıdır. Cenab-ı Hak emanet cihetiyle insana ene namında öyle bir miftah vermiş ki, alemin bütün kapılarını açar ve öyle tılsımlı bir enaniyet vermiş ki, Hallak-ı kainatın künûz-u mahfiyesini onunla keşfeder. Fakat ene, kendisi de gayet muğlak bir muamma ve açılması müşkil bir tılsımdır. Eğer onun hakiki mahiyeti ve sırrı hilkati bilinse, kendisi açıldığı gibi kainat dahi açılır. Şöyle ki, Sani Hakim, insanın eline emanet olarak rububiyetinin, sıfat ve şuunatının hakikatlerini gösterecek, tanıttıracak, işaret ve numunelerini cami bir ene vermiştir. Ta ki o ene bir vahid-i kıyasi olup, evsaf-ı rububiyet ve şuunat-ı uluhiyet bilinsin.
Fakat vahid-i kıyasi bir mevcudu hakiki olmak lazım değil. Belki hendesedeki farazi hatlar gibi farz ve tevehhümle bir vahid-i kıyasi teşkil edilebilir. İlim ve tahakkukla hakiki vücudu lazım değildir. Sual: Niçin Cenab-ı Hakk'ın sıfat ve esmasının marifeti enaniyete bağlıdır? El cevap: Çünkü mutlak ve muhit bir şeyin hududu ve nihayeti olmadığı için ona bir şekil verilmez ve üstüne bir suret, bir taayyün vermek için hükmedilmez. Mahiyeti ne olduğu anlaşılmaz. Mesela zulmetsiz daimi bir ziya bilinmez ve hissedilmez. Ne vakit hakiki veya vehmi bir karanlıkla bir hat çekilse o vakit bilinir. İşte Cenab-ı Hakk'ın ilim ve kudret, hakim ve rahim gibi sıfat ve esması muhit, hudutsuz, şeriksiz olduğu için onlara hükmedilmez ve ne oldukları bilinmez ve hissolunmaz. Öyleyse hakiki nihayet ve hadleri olmadığından farazi ve vehmi bir haddi çizmek lazım geliyor. Onu da enaniyet yapar. Kendinde bir rububiyet-i mevhume, bir malikiyet, bir kudret, bir ilim tasavvur eder, bir had çizer. Onunla muhit sıfatlara bir haddi mevhum vaz eder. Buraya kadar benim, ondan sonra onundur diye bir taksimat yapar. Kendindeki ölçücüklerle onların mahiyetini yavaş yavaş anlar. Mesela daire-i mülkünde mevhum rububiyetiyle daire-i mümkinatta Halık'ının rububiyetini anlar ve zahir malikiyetiyle Halık'ının hakiki malikiyetini fehmeder ve bu haneye malik olduğum gibi Halık da şu kainatın malikidir der ve cüz'i ilmiyle onun ilmini fehmeder ve kisbi sanatçığıyla o Sani Zülcelal'in ibda-ı sanatını anlar. Mesela ben şu evi nasıl yaptım ve tanzim ettim, öyle de şu dünya hadesini birisi yapmış ve tanzim etmiş der. Ve hakeza. Bütün sıfat ve şuunat-ı ilahiyeyi bir derece bildirecek, gösterecek binler esrarlı ahval ve sıfat ve hissiyat enede münderiştir. Demek ene, ayine misal ve vahid-i kıyasi ve aleti inkişaf ve manayı harfi gibi manası kendinde olmayan ve başkasının manasını gösteren, vücudu insaniyetin kalın ipinden şuurlu bir tel ve mahiyeti beşeriyenin hullesinden ince bir ip, ve şahsiyet-i ademiyetin kitabından bir eliftir ki o elifin iki yüzü var. Biri hayra ve vücuda bakar. O yüzle yalnız feyze kabildir. Vereni kabul eder, kendi icat edemez. O yüzde fail değil, icattan eli kısadır. Bir yüzü de şerre bakar ve ademe gider. Şu yüzde o faildir, fiil sahibidir. Hem onun mahiyeti harfiyedir. Başkasının manasını gösterir. Rububiyeti hayaliyedir. Vücudu o kadar zayıf ve incedir ki bizzat kendinde hiçbir şeye tahammül edemez ve yüklenemez. Belki eşyanın derecat ve miktarlarını bildiren mizanul hararet ve mizanul hava gibi mizanlar nev'inden bir mizandır ki, vacibül vücudun mutlak ve muhit ve hudutsuz sıfatını bildiren bir mizandır. İşte mahiyetini şu tarzda bilen ve izan eden ve ona göre hareket eden, "Kad efleha men zekkâhâ" beşaretinde dahil olur. Emaneti bir hakkın eda eder ve o enenin dürbünüyle kainat ne olduğunu ve ne vazife gördüğünü görür ve afaki malumat nefse geldiği vakit enede bir musaddık görür. O ulum, nur ve hikmet olarak kalır. Zulmet ve abesiyete inkılap etmez. Vaktaki ene vazifesini şu suretle ifa etti, vahidi kıyasi olan mevhum rububiyetini ve farazi malikiyetini terk eder. Lehul mulku ve lehul hamdu ve lehul hükmü ve ileyhi turcaun der, hakiki ubudiyetini takınır, makamı ahseni takvime çıkar. Eğer o ene hikmet-i hilkatini unutup, vazife-i fıtriyesini terk ederek kendine manayı ismiyle baksa, kendini malik itikad etse, o vakit emanette hıyanet eder ve kad khâbe men dessâhâ altında dahil olur. İşte bütün şirkleri ve şerleri ve dalaletleri tevlid eden enaniyetin şu cihetindendir ki, semavat ve arz ve cibal tedehhüş etmişler, farazi bir şirkten korkmuşlar. Evet, ene ince bir elif, bir tel, farazi bir hat iken mahiyeti bilinmezse tesettür toprağı altında neşv-ü nema bulur, gittikçe kalınlaşır. Vücudu insanın her tarafına yayılır.
Koca bir ejderha gibi vücudu insanı bel eder. Bütün o insan, bütün letaifiyle adeta ene olur. Sonra nev'in enaniyeti de bir asabiyeti nev'iye ve milliye cihetiyle o enaniyete kuvvet verip o ene, o enaniyeti nev'iyeye istinad ederek şeytan gibi Sani Zülcelal'in evamirine karşı mübareze eder. Sonra kıyas-ı bin nefs suretiyle herkesi, hatta her şeyi kendine kıyas edip Cenab-ı Hakk'ın mülkünü onlara ve esbaba taksim eder. Gayet azim bir şirke düşer. İnne şirke le zulmun azim mealini gösterir. Evet, nasıl miri malından 40 parayı çalan bir adam, bütün hazır arkadaşlarına birer dirhem almasını kabulle hazmedebilir, öyle de kendime malikim diyen adam, her şey kendine maliktir demeye ve itikad etmeye mecburdur. İşte ene şu hainane vaziyetindeyken cehli mutlaktadır. Binler fünunu bilse de cehli mürekkep de bir eceldir. Çünkü duyguları, efkarları kainatın envar-ı marifetini getirdiği vakit nefsinde onu tasdik edecek, ışıklandıracak ve idame edecek bir madde bulmadığı için sönerler. Gelen her şey nefsindeki renklerle boyalanır. Mahz-ı hikmetse nefsinde abesiyeti mutlaka suretini alır. Çünkü şu haldeki enenin rengi şirk ve tatildir. Allah'ı inkardır. Bütün kainat parlak ayetlerle dolsa o enedeki karanlıklı bir nokta onları nazarda söndürür, göstermez. 11. sözde mahiyeti insaniyenin ve mahiyeti insaniyedeki enaniyetin manayı harfi cihetiyle ne kadar hassas bir mizan ve doğru bir mikyas ve muhit bir fihriste ve mükemmel bir harita ve cami bir ayine ve kainata güzel bir takvim, bir ruzname olduğu gayet kat'i bir surette tafsil edilmiştir. Ona müracaat edilsin. O sözdeki tafsilata iktifaen kısa keserek mukaddimeye nihayet verdik. Eğer mukaddimeyi anladınsa gel hakikate giriyoruz. İşte bak, alem-i insaniyette zamanı Adem'den şimdiye kadar iki cereyan-ı azim, iki silsile-i efkar her tarafta ve her tabakayı insaniyede dal budak salmış. İki şecere-i azime hükmünde biri silsile-i nübüvvet ve diyanet, diğeri silsile-i felsefe ve hikmet gelmiş gidiyor.
Her ne vakit o iki silsile imtizaç ve ittihad etmişse, yani silsile-i felsefe, silsile-i diyanete dehalet edip itaat ederek hizmet etmişse, alem-i insaniyet parlak bir surette bir saadet, bir hayat-ı içtimaiye geçirmiştir. Ne vakit ayrı gitmişlerse, bütün hayır ve nur, silsile-i nübüvvet ve diyanet etrafına toplanmış ve şerler ve dalaletler felsefe silsilesinin etrafına cem olmuştur. Şimdi şu iki silsilenin menşelerini, esaslarını bulmalıyız. İşte diyanet silsilesine itaat etmeyen silsile-i felsefe ki bir şecere-i zakkum suretini alıp şirk ve dalalet zulümatını etrafına dağıtır. Hatta kuvve-i akliye dalında dehriyun, maddiyun, tabiiyun meyvelerini beşer aklının eline vermiş. Ve kuvve-i gadabiye dalında Nemrutları, Firavunları, Şeddatları beşerin başına atmış. Haşiye. Evet, Nemrutları, Firavunları yetiştiren ve dayelik edip emziren eski Mısır ve Babil'in ya sihir derecesine çıkmış veyahut hususi olduğu için etrafında sihir telakki edilen eski felsefeleri olduğu gibi aliheleri eski Yunan kafasında yerleştiren ve esnamı tevlid eden felsefe-i tabiiye bataklığıdır. Evet, tabiatın perdesiyle Allah'ın nurunu görmeyen insan her şeye bir uluhiyet verip kendi başına musallat eder. Ve kuvve-i şehviye-i behimiye dalında aliheleri, sanemleri ve uluhiyet dava edenleri semere vermiş, yetiştirmiş. O şecere-i zakkumun menşeiyle silsile-i nübüvvetin ki bir şecere-i tuba-i ubudiyet hükmünde bulunan o silsilenin küre-i zeminin bağında mübarek dalları, kuvve-i akliye dalında enbiya ve mürselin ve evliya ve sıddıkîn meyvelerini yetiştirdiği gibi, kuvve-i dafia dalında adil hakimleri, melek gibi melikler meyvesini veren ve kuvve-i cazibe dalında hüsnü siret ve ismetli cemali suret ve sehavet ve kerem namdarlar meyvesini yetiştiren ve beşer nasıl şu kainatın en mükemmel bir meyvesi olduğunu gösteren o şecerenin menşeiyle beraber enenin iki cihetindedir. O iki şecereye menşe ve medar, esaslı bir çekirdek olarak enenin iki vechini beyan edeceğiz. Şöyle ki, enenin bir vechini nübüvvet tutmuş gidiyor. Diğer vechini felsefe tutmuş geliyor. Nübüvvetin vecihi olan birinci vecih.
Ubudiyet-i mahzanın menşeidir. Yani ene kendini abd bilir, başkasına hizmet eder, anlar. Mahiyeti harfiyedir. Yani başkasının manasını taşıyor, fehmeder. Vücudu tebeidir. Yani başka birisinin vücuduyla kaim ve icadıyla sabittir, itikad eder. Malikiyeti vehmiyedir. Yani kendi malikinin izniyle suri, muvakkat bir malikiyeti vardır, bilir. Hakikati zilliyedir. Yani hak ve vacip bir hakikatin cilvesini taşıyan mümkün ve miskin bir zildir. Vazifesi ise kendi Halık'ının sıfat ve şuunatına mikyas ve mizan olarak şuurkârane bir hizmettir. İşte Enbiya ve Enbiya silsilesindeki asfiya ve evliya eneye şu vecihle bakmışlar, böyle görmüşler, hakikati anlamışlar. Bütün mülkü Malikül Mülk'e teslim etmişler ve hükmetmişler ki, o Maliki Zülcelal'in ne mülkünde, ne rububiyetinde, ne uluhiyetinde şerik ve naziri yoktur. Muin ve vezire muhtaç değil. Her şeyin anahtarı onun elindedir. Her şeye kadiri mutlaktır. Esbab bir perde-i zahiriyedir. Tabiat bir şeriat-ı fıtriyesidir ve kanunlarının bir mecmuasıdır ve kudretinin bir mistarıdır. İşte şu parlak, nurani, güzel yüz, hayattar ve manidar bir çekirdek hükmüne geçmiş ki, Halik-i Zülcelal bir şecere-i tuba-yı ubudiyeti ondan halk etmiştir ki, onun mübarek dalları alemi beşeriyetin her tarafını nurani meyvelerle tezyin etmiştir. Bütün zamanı mazideki zulümatı dağıtıp, o uzun zamanı mazi, felsefenin gördüğü gibi bir mezar-ı ekber, bir ademistan olmadığını, belki istikbale ve saadet-i ebediyeye atlamak için ervah-ı afiliğine bir medar-ı envar ve muhtelif basamaklı bir miracı münevver ve ağır yüklerini bırakan ve serbest kalan ve dünyadan göçüp giden ruhların nurani bir nuristanı ve bir bostanı olduğunu gösterir.